Firavun, İsrailoğullarının sayısını azaltmak amacıyla tüm erkek çocuklarını öldürmeye karar verir. Ancak bir anne bebeğini kurtarmak için bir sepetin içine koyar ve Nil nehrine bırakır. Firavun'un kızı bu sepeti bulur ve evlat edinir. O bebek Musa'dır. Musa büyür. Allah'ın emriyle Firavun'a gider ve ona Allah'ın birliğini kabul etmesini, zulmü terk etmesini söyler. Firavun kibirli bir şekilde reddeder ve Musa'nın gösterdiği mucizeleri küçümser. Musa asasını yere koyduğunda yılan olur, elini göğsüne koyduğunda ise ışık saçan bir el çıkar. Ancak Firavun bu mucizeleri inkar eder ve direnmeye devam eder. Bunun üzerine Allah Mısır'a çeşitli azaplar gönderir. Kuraklık, locustlar, kanlı sular gibi. Ancak Firavun hala inanmaz. Nihayet Musa Allah'ın izniyle İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarmak için Kızıldeniz'e doğru yol alır. Firavun'un ordusu peşlerinden gelir. Ancak Allah denizin yarılmasına izin verir ve İsrailoğulları denizin kuruyan yolundan geçerler. Firavun ve ordusu ise denizde boğulur. Musa, İsrailoğullarını kurtarmış ve Firavun'un zulmüne son vermiştir. Allah, Musa'ya on emir verir ve ona halkını doğru yolda tutmasını emreder.